Shufa'dan şişme yatak aldık. Şu an kamptayız. Güzel bir yerdeyiz, harika bir yerdeyiz. Kamp kurduk. Ama yataklarımız niyeyse şişmedi. Ya bizim bilmediğimiz bir şey var. Bekledik bekledik şişmedik. Şişmedi, biz şiştik. <laughs> Şöyle bir icat yaptık. Şu zaten Shufa'nın şişme çadırının pompası. Manuel pompa. Şurada da bunun kendi kendine şişer aslında. Ama şişmedi niyeyse. Şişmedi kelimesini de çok kullandım bu arada. Şöyle pet şişeden yanımdaki yakışıklı arkadaşım, şunun ağzı buraya uyuyor. Oldu ya, naçar kaldınız çaresiz. Buradan da bir delik açtık. Nerede bu arkadaşın ucu? Heh. Pardon bayım. Şuna göre bir delik açtık. Uygula şimdi kardeşim bunu.
Ucu var.
Pet şişenin ağzını yatağın pompasının ağzına, yan taraftaki deliğe de şu pompayı taktık.
Gönder.
Basıyorum. Ve böyle şişiyor. Mutlu kamplar. <laughs>